11. İpekyolu Yılın Altın Adamları Ödül Töreni Türk dünyasını buluşturdu. Törene Amerika'dan Rusya'ya, Azerbaycan'dan Kazakistan'a, Romanya'dan Kosova'ya, Kırgızistan'dan Özbekistan'a, Hollanda'dan İngiltere'ye kadar çok sayıda ülkeden devlet adamı, iş adamı, bürokrat ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Törende Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek, Orman ve Su İşleri Bakanı Profesör Doktor Veysel Eroğlu, Başbakanlık TİKA Başkanı Doktor Serdar Çam, Gagavuzya Cumhurbaşkanı Mihail Formuzal ve 16 ayrı ülkeden katılan bürokrat, iş adamı ve devlet adamlarına ödül verildi. Ödül töreninde Bakü'deki resmi ziyareti sebebiyle katılamayan Çiçek'in ödülünü Meclis Genel Sekreter Yardımcısı Yasin Yıldız, Başbakan Erdoğan'la birlikte Karadeniz gezisine katılan Eroğlu'nun ödülünü ise Orman ve Su İşleri Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Lütfi Akça aldı.
Benim kadim dostum ve İstanbul'a çok hizmet etti. Ne zaman kendisini görsem, bilmiyorum söylüyor mu, neler söylüyorum kendisine. Su gibi aziz ol diyorum. Kaldı ki biz İstanbullular da bu sene moral verdi. Biz İstanbullular acaba yağmur yağacak mı, yağmayacak mı, susuz kalacak mı? Hayır dedi. Susuz kalmayacaklar. Kendisine sevgilerimizi, saygılarımızı lütfen iletin. Bunu da vermekten dolayı şeref duyduğumu da söyleyeyim. Teşekkür.
Törene AK Parti İstanbul Milletvekilleri Doktor İsmail Safi ve Metin Külünk de katıldı. Çeşitli ülkelerden yaklaşık 400 seçkin ismin iştirak ettiği ödül töreninin açılış konuşmasını yapan Profesör Doktor Nevzat Yalçıntaş, etkinliğin Türk dünyasının buluşmasına ve dilde, fikirde, işte birlik idealinin gerçekleşmesine önemli katkılar sağladığını belirtti. AK Parti İstanbul Milletvekili ve Uluslararası Karadeniz Hazar Denizi Dostluk ve İşbirliği Vakfı Başkanı Doktor İsmail Safi, Türk dünyasının çok büyük bir aile olduğunu ifade ederek yaklaşık 250 milyon nüfuslu bir aile olduklarını söyledi.
Bu coğrafyada hizmet veren insanlarımızı, soydaşlarımızı, kandaşlarımızı, dostlarımızı birbirleriyle tanıştıran, bir araya getiren, buluşturan, özlem giderten ve bu konuda katkı sağlayan herkese ve başta tabii ki İpekyolu grubuna ve onun çok değerli başkanı Seyfullah Türksoy kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bu aileyi bir vesileyle bir araya getirdiler.
Törende konuşan Seyfullah Türksoy, merkezde 30 ayrı sivil toplum kuruluşunun temsil edildiğini vurgulayarak Allah nasip ederse şimdiye kadar gündeme gelmeyen pek çok konuyu gündeme getireceğiz dedi.
Tabii bu çalışmalar kolay olmuyor. Bazen Tanrı Dağları'nın zirvelerinde ölümlerle mücadele ettik. Bazen ölümlerden döndük. Bazen Dede Korkut mezarına giderken o mezara girme ihtimali yaşadık. Ama çok şükür bugün yine sağlığımız yerinde ve ayaktayız. Bu gönül mücadelesini sürdürmeye kararlıyız.